Ya, tamam be tamam.
Ateş Avcı. Tamirci tulumu falan. Ne bu böyle? Reddi miras style ha?
Yok. Benim eski bir külüstür var da işten zaman buldukça onu topluyorum.
Sen arabadan önce karını topla istersen.
Peki.
Aa. Ay bu zenginler de bir uzaylı gibi ayol, laf sokulduğunu bile anlamıyor. Ay ay. Bizim bunların gerçek dünyamızda işi çok zor bu bebelerin çok.
Ha, alo Muazzez Hanım. Kusura bakmayın, mailinizi yeni gördüm de ben. Yalnız şöyle bir durum var. Ailem benim çalıştığımı bilmiyor hala. Evet, yarın halletsem olur mu? Hem yarın okulum da yok benim. Tamamdır, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Çok çok affedersin korkuttum. Çok pardon. Affedersin. Ya Ayşen bugün çok ayıp ettim sana, kabul ediyorum. Ama bak içim hiç rahat etmedi. Apar topar geldim. Şimdi hemen kendimi affettireceğim sana.
Ya dur dur dur, ne yapıyorsun? Manyak mısın sen ya?
Ölçülerimi almayacak mısın? Üstüm başım çok kirli şimdi. Sen rahat çalış diye sıyırayım dedim.
Ya ne yapıyorsun? Bir sus. Biri duyacak şimdi. Vallahi etini kemiğinden ayıracaklar senin ha. Yürü içeri gel çabuk. Geç.
Tamam tamam.
Şimdi ölçülerini alacağım ve defolup gideceksin.
Gördüğüm en kaba terzisin.
Evet, ben çok kaba bir terziyim. O yüzden bir daha sakın gelme. Ateş, ne yapıyorsun?
Aksi şeytan. Çok çok özür dilerim. Mezuran da havalıymış ha. Retro.
Babaannemin emektar mezurası bu. Bana hediye etmişti. Ama sakın beni kendine karıştırma çünkü her şey böyle hava atmak için falan değildir.
Öyle söyleme şimdi Ayşen ya. Aslında birbirimizden o kadar da farklı değiliz. Senin de böyle ufak minik sırların var. Benim de.
Sizinkiler senin çalıştığını bilmiyor galiba. Doğru muyum? Bak hep bana diyorsun ama görüyorsun değil mi? Hepimizin hayatı yalan be Ayşen.
Sakın kendini benimle karıştırma. Çünkü bazı insanların harçlarını çıkarması için çalışması gerekir. Aman ben kime ne anlatıyorum Allah aşkına ya? Bunları sen nereden bileceksin?
Öyle deme Ayşen ya. <laughs> Öğrenmenin yaşı yoktur. Bak üzerimde tamirci tulumu var, tamirci. Ben de öğreniyorum. Yani geç de olsa.
Öyle mi? O zaman beni iyi dinle bak. Ders 1. Evli erkekler karılarına sadık olmalıdır. Tamam, ders bitmiştir. Hadi yallah. Hatta o zavallı karını da al. Çekin gidin bu evden. Hadi.
Ayşen!
Babam. Çık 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 çık.
Ayşen! Ayşen! Ya amma bağırttın beni kızım ya.
Şey baba, giyiniyorum da duymadım ben.
Ayşen bak Ziya amcan telefonda. Umut'a kız isteyeceklermiş. Hani benim için böyle bir takım elbise dikebilir mi Umut'a diyor.
Ha tamam, ararım ben. Umut'u ararım, tamam.
Heh. Ziya tamam bak Ayşen Umut'u arayacakmış ya. Ha, onlar görüşürler. Hadi eyvallah kardeşim tamam.
Çok çok teşekkür ederim. Bu ölçü alma olayı çok güzel oldu. Bunu en kısa zamanda tekrarlayalım olur mu?
Neyi tekrarlayacağız ya? Ne ölçüsünü tekrarlayacağız? Ölçüsüz herif.
Aşk olsun Ayşen. Şu lafı hak edecek ne yaptım ben? Hı? 2 saattir gayet terbiyeliyim, kabul et.
Terbiye ve sen. Terbiye ne demek biliyor musun sen acaba? Bak, benim tek derdim işten kovulmayıp aileme yardım etmek. Tamam mı? Ölçünü de aldım. Hadi git. Hadi hadi.
Bak, beni gerçekten hiç tanımıyorsun.
Bence sen kendini tanımıyorsun. Yani sen kendini ne zannediyorsun hiç bilmiyorum ama o zannettiğin adam değilsin. Baştan uyarayım da. Hatta sen adam bile değilsin. Hadi çık şimdi, dur. Hadi git.
İyi de...
Git.
Ay Celal, işler biraz düzelirse bu bahçenin toprağını topyekün kaldıralım. Kayseri'den bir kamyon toprak getiririz. Bizim verimli topraklarımızda büyür bu ürünlerimiz.
Anneciğim, verim istiyorsan o toprağı Karadeniz'den getirteceksin.
Heh. Çay ekeceksek amenna.
Ekelim anacığım, onu da ekelim. Kayseri'den gelen toprağa ne ekeceğiz? Pastırma mı? <laughs>
Perihan çok bastırma ama sen de.
Pastırma ne be?
E işte bastırma diyorum ya. Köküne köküne bastırıyorsun, yapma onu. Anacığım sen çok yoruldun bu güneşin altından.
Heh.
Ver onu da hadi geç içeri sen dinlen biraz hadi.
Ah Celal oğlum, sen öğret şu karına bağ bahçe işlerini biraz. Bostan senin karına kalırsa biz daha çok bekleriz. Hamsi kavağı çıkacak da sofrada salata olacak.
Ya.
Çekil.
O hamsiyi de araya soktuğun iyi oldu anneciğim.
Aman.
Ay anne ya, alem kadınsın ha.
Hamsiyi de ekledi iyi oldu.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Kızım merhaba. Oturabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Şimdi bu kek meselesi. Yani herkes adına ben özür dilerim senden.
Estağfurullah canım, afiyet olsun.
Sağ ol da. Sen onu baban için yapmışsın.
Evet. Perhizi yeni bitiyor da çok özlemişti. Ama olsun, mühim değil, ben bir daha yaparım.
Perhiz derken hayırdır?
Benim babam çok hasta da böyle riskli bir ameliyat geçirdi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Mahsur yoksa sıkıntısı ne acaba?
Kalp.
Oo. Allah yardımcınız olsun kızım.
Amin.
Sigortası falan vardır inşallah.
Var var.
Ay.
Ama tabii
Tabii yani bu işler.
ben de hem okuyup hem çalışıyorum biliyorsunuz. Şimdi bir ek iş daha bakıyorum inşallah olursa.
Peki bu ek iş bizim dükkan olabilir mi?
Nasıl? Mantı mı yapacağım?
<laughs> O kadar da değil yani, mantı değil. <laughs> Çok yaşasın. Ama sabah yaptığım kek son zamanlarda yediğim en lezzetli kekti kızım. Ha şöyle yaparız, tatlı menüsüne koyarız. Yani porsiyon başı paranı alırsın, olmaz mı? Ha?
Gerçekten mi ya?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Celal amca.
Eyvallah.
Sizi hiç utandırmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Güveniyorsan rica ederim kızım. Eyvallah.
Celal. Tamam iyi yaptın, iyi yaptın da... Yani doğru mu yaptın bilmiyorum.
Perihan, kızın eli çok lezzetli yahu. Yani paraya da ihtiyacı var. Zaten geçen sefer çok mahcubuz.
Demir, o ne diyecek? Demir kiracılardan hiç haz etmiyor. Özellikle de Yasemin'den.
Allah Allah, Demir ne diyecek diye mi düşüneceğim ya? Biz Demir Bey'e dükkanın işletmesini verdik, tapusunu değil. Ne yani? İşletmesini oğluma verdim diye saksı mıyım ben artık? Değilim efendim.
Ya gerçek aşksan?